Zengin ve ünlülerin yaşam tarzları her türlü avantajı beraberinde getirir ve izleyenlerde hayranlık ve ilhamdan kıskançlık ve zarar verme arzusuna kadar çok çeşitli duygular yaratır. Sonuç olarak kişisel güvenlik söz konusu olduğunda dünyanın ultra ünlü seçkinleri için hiçbir masraftan kaçınılamaz. Bu ünlü korumalardan herhangi birine bulaşmayı düşünmek için bile deli olmanız gerekir. Hadi başlayalım. Floyd Mayweather, elli sıfırlık boks dünya şampiyonu Floyd Money Mayweather'ın kişisel korumaya pek ihtiyaç duymayacağını düşünebilirsiniz. Ancak işiniz insanları yumruklamak olsaydı muhtemelen boş zamanlarınızda bunu yapmak konusunda endişelenmek zorunda kalmak istemezdiniz. Ve Money gibi bariz bir lakapla burada pek incelik yok, Mayweather özel güvenliğini en iyilerine yaptırabilir. Conor McGregor ile yaptığı ve çok konuşulan maçın ardından Mayweather'ın iki yüz seksen milyon dolar gibi çılgın bir para kazandığı bildirildi. Gezegenin tartışmasız en sert boksörünü korumak için yeterince sert sayılmak için ne gerekiyor acaba? Mayweather'ın kişisel çevresine verilen isim olan The Money Team'in üyelerinin ortalama boyunun bir virgül seksen metre olması ve Mayweather'ın beş yüz yirmi bin dolarlık saatleri seçmek için yaptığı hazırlıksız alışveriş gezilerine katılan devlerle kıyaslandığında Mayweather'ın kendisinin cılız görünmesine ne dersiniz? Mayweather'ın ekibi kırmızı halıda caka satarken asıl yıldız savaşçıların devasa korumalar olduğunu düşünmek tamamen anlaşılabilir bir durum. Yine de paranın satın alabileceği en büyük, en kötü korumaları tuttuğu için dünya rekoru anvanı ve itibarı göz önüne alındığında herhangi birinin Mayweather ile tek başına uğraşacak kadar çılgın olması pek olası değildir. Dolayısıyla muhafızlar onun abartılı zenginlik gösterilerinin bir başka unsuru olabilir. altı nine nine. Tartışmalı rapçi altı X nine'in kariyeri daha az hapis cezası için yapılan bir anlaşmanın parçası olarak karıştığı yasa dışı faaliyetleri F B I'ye anlatmasının ardından çete üyesi müzisyenin kesinlikle zarar göreceği ya da çok daha kötüsü endişesiyle doluydu. Bu video çekildiği sırada rapçi henüz böyle acımasız bir kaderle karşılaşmamıştı ki bu da koruma ekibinin gerçekten ne kadar üst düzey olduğunu gösteriyor. six nine güvenlik için neredeyse akıl almaz bir miktar harcıyor. Yakın zamanda Los Angeles'a yaptığı on günlük bir gezi rapçinin doksan sekiz bin dolarlık koruma masrafına mal oldu. Federal hapishaneden salıverildiğinde Floyd Mayweather'ın güvenlik ekibinin eski başkanını işe aldı. Ve bu kişi six nine'in güvenliğinin federallerle işbirliği yaptığı davayı takip eden ilk yıl içinde milyonlara mal olacağını belirtti. Hayatı için sürekli korku içinde yaşamak ve güvenlik için bu kadar çılgınca bir miktar harcamak zorunda olsa da en azından hapishanede kilitli kalmak ve hiçbir güvenlik garantisi olmayan tamamen farklı bir koruma türüyle uğraşmak yerine etraftaki en sert korumaları karşılayabilen özgür bir adam. Justin Bieber, iki bin onların başındaki Belieber fenomenini hatırlarsanız Justin Bieber'ın neden mümkün olan en iyi güvenliğe ihtiyaç duyduğunu asla sorgulamazsınız. Bilmeyenler için Justin Bieber geçmişte gezegendeki en hırçın, takıntılı ve çılgın genç hayranlardan bazılarına sahipti ve Kanadalı pop yıldızı için hayatının erken dönemlerinde dışarı çıkmak tamamen imkansızdı. Her hareketini takip eden saplantılı hayranlarıyla Justin en azından on üç yaşından itibaren birinci sınıf bir kişisel güvenliğe sahipti. İlk başlarda Justin fanatikleri korkutmak için büyük bir arkadaşını görevlendirdi. Ancak oyununu ciddi bir şekilde yükseltmesi gerektiğini fark etmesi uzun sürmedi. Eski Miami polis memuru Michael Arana iki bin on iki yılında Bieber'ın güvenliğini sağlama görevini üstlendi ve o zamandan beri hayran dalgalarını uzak tutuyor. Bu kadar çılgın bir hayatın bazı şımarık davranışlara yol açabileceğini tahmin edebilirsiniz. Justin'in iki bin on üçte korumalarına kendisini Çin Seddi'ne kadar taşıtması gibi. Justin zaman içinde daha iyi uyum sağlamış olsa da Mikey her şeye rağmen onun yanında kaldı ve hayatını Justin'in artık güvenliğini düşünmek zorunda kalmamasını sağlamaya adadı. Bieber ekibi koruma dünyasında o kadar efsanevi ki Mikey'nin dünya çapında yıldızların, dünya liderlerinin ve ünlülerin korumaları için ne kadar mükemmel bir örnek oluşturduğunu detaylandıran bir belgesel bile yapıldı. Drake rapçiler temelde gece yarısı kavgaları, sert adamlardan oluşan devasa birlikler ve istenmeyen nefretçilerle eş anlamlıdır. Dünyanın en çok satan rap sanatçısı olduğunuzda bu tuhaflıklar ciddi şekilde abartılabilir. Dolayısıyla Aubrey Drake, Graham'ınki gibi efsanevi bir statüye sahipseniz en iyi korumalar bir lüks değil, bir gerekliliktir. Drake'in kariyeri McDonald's'tan daha fazla kavgayla dolu. Etrafındaki haber döngüsü neredeyse yeni albümleri kadar Chris Brown gibi rapçilerle olan kavgalarından da bahsediyor. Oyundaki en büyük rapçiye her zaman Kim Jong-un'u bile kıskandıracak bir koruma ekibinin eşlik etmesi şaşırtıcı olmamalı. Drake, ister bir gece kulübünde olsun, isterse altıncı caddede dertleriyle birlikte araba kullansın, düzenli olarak on beş ila yirmi arasında devasa koruma grubuyla çevrili olarak görülüyor. Övüngen rapçinin her türlü basın haberini seveceğini düşünseniz de dışarıda geçirdiği gecelerin görüntüleri aslında güvenlik görevlilerinin basit ama dahiyane bir taktikle paparazzilere el feneri tutmasıyla nadir hale geliyor. Bilirsiniz, Toronto yerlisinin görüntülerini gizlemek için her zaman diğer insanların yüzlerine ışık tutan insanlar. Elbette Drake'in en büyük nefretçileri sadece birkaç el feneriyle caydırılamazdı. Ama yine de korumalarının elindeki tek numara bu olsaydı en iyisi olmazlardı. Drake'in çevresinin, Drake'in arabasının geçmesine izin vermek için işlek caddelerde trafiği engelleyecek kadar ileri gittikleri, hatta sadece işe gitmeye çalışan rastgele sürücülere bağırdıkları biliniyor. Muhafızların biraz fazla yaklaşan insanlarla birkaç kez şiddetli çatışmaya girdiği de bildirilmiştir. Ancak bu kadar büyük bir adam size geri durmanızı söylüyorsa dinlemezseniz kendi hatanız olur.
Conor McGregor Mayweather'da da belirttiğimiz gibi en büyük dövüşçüler bile sokakta kendilerine bulaşan herkesle çıplak yumrukla dövüşmek istemez. İşte bu yüzden M M A efsanesi Conor McGregor sürekli artan hayran kitlesiyle başa çıkma işini bu işi yapabilecek kadar sert olduğunu düşündüğü adamlara devrediyor. Conor bir dizi ciddi ölüm tehdidi aldıktan sonra kendisini ve ailesini her zaman izlemesi için yedi yirmi dört kişisel güvenlik görevlendirdi. Bu sayede korumalar İrlandalı dövüşçüyle uğraşmayı deneyecek kadar aptal olanlarla uğraşırken dövüşçü neşeli ve dışa dönük kişiliğini koruyabiliyor. Halkın içinde olduğu her zaman rotasını planlamak için herhangi bir binaya ondan önce giriyorlar. Ardından bizzat orada olduğunda etrafında etkileyici bir fiziksel bariyer oluşturuyorlar. Conor'un ekibi sadece en büyük değil, aynı zamanda en zeki korumalardan oluşuyor ve ünlü dövüşçünün peşindeki gazetecilerle uzun süre uğraşmak zorunda kalmaması için çıktığı her yolculuk en ince ayrıntısına kadar planlanıyor ve Conor'a her zaman gerçek zamanlı olarak halkla en iyi nasıl başa çıkabileceği konusunda tavsiyelerde bulunuyorlar. Yine de sadık bir hayran fotoğraf çektirmek istediğinde bu sert adamlar bile zamanlarının bir anını ayırıp bunu yerine getireceklerdir. Sonuçta Conor hayranları olmadan nerede olurdu? Cristiano Ronaldo futbolu takip edin ya da etmeyin. Cristiano Ronaldo çoğu insanın bildiğinden emin olduğu bir isim. Portekizli futbol fenomeni tüm gezegendeki en ünlü yüzlerden biri ve yüzlerce ülkedeki hayranları onu örnek alıyor. Sonuç olarak Ronaldo'nun güvenliğinin mola verebileceği hiçbir yer yok. Cristiano'nun kişisel güvenliği dünyadaki en özenli ve ciddi güvenlik önlemleri arasında yer alıyor ve dünya liderlerininkine ciddi anlamda rakip, çünkü hayran kitleleri tarafından kuşatılma olasılıkları ondan daha az. Ronaldo'nun futbol takımı seyahat ederken çoğunluğu Ronaldo'nun kendisine göz kulak olan en az kırk tam zamanlı korumadan oluşan bir ekip tarafından her zaman denetlenir. Cristiano gibi atletik yeteneklere sahip birinin benzer profesyonellerle çalışmak istemesi mantıklı olurdu. Bu yüzden kişisel güvenlik ekibinin başı aslında Portekizli bir yıldız atlet. Portekizli bir M M A yıldızı olan Gonçalo Salgado yıllardır Ronaldo'nun ekibinin başında ve gittiği her yerde yıldıza eşlik ediyor. Muhtemelen başkalarını nakavt etmek için para almak, kendinizi nakavt etmekten daha iyidir.